Hayatta her şeyin yolunda olduğunu başımıza bir şey geldiğinde anlarız genelde. Peki kötü olan şey ortaya çıktıktan sonra mı önlem almak gerekir her zaman? Her şey yolunda giderken önlem almak zor mu olur? Marmara'da ortaya çıkan salyaları illaki görmüşsünüzdür. Bu salyalar yeryüzüne çıkmadan önce hiç mi fark edilmemişti acaba? Yoksa dikkate mi alınmadı? Aklıma koronavirüs tehlikesini ilk tespit eden ve uyarıda bulunması sonrası Wuhan'daki polisler tarafından ifadesi alınan Çinli doktor Wen Liang'ın söylediklerinin örtbas edilip koronavirüs bulaşması sonucu 34 yaşında öldüğü geldi. Hiç öyle ekstra bir bilgi işte. Neyse, denizlerimiz bu hale gelene kadar tehlikenin aslında birileri tarafından farkına varıldığı söylenmesine rağmen hayatta da hep yaptığımız gibi testiyi kırmadan kendimize bir tokat yine atamadık. Ülke olarak başımızdan neler geçmedi ki? Her olan olayın bir sonu bir bitişi oldu. Patlamalar, suikastler, doğa olayları, depremler, hastalıklar, koronavirüs ve benzerlerinden bazıları bir şekilde bitti ve hayatımıza devam ettik. Bazılarının da sonuna yaklaştığını hissettik. Ama bu sefer başka. Daha kötüsü olana kadar şimdilik en kötüsü pandemi gibi gözükse de kiminin henüz farkında bile olmadığı daha kötüsü oldu aslında. Deniz müsilajı. Müsilaj hemen hemen tüm bitkiler ve bazı mikroorganizmaların aşırı çoğalması sonucu deniz ortamına bıraktıkları salgı olup kalın, yapışkan bir maddedir. Halk dilinde deniz salyası olarak da geçmektedir. Suyun içinde şeffaf, tül gibi uzanan sümüksü bir yapıdadır. Marmara Denizi'nden başlayan müsilaj, Gemlik-Bursa sahillerini boydan boya gördüğünüz gibi korkunç bir şekilde sarmış ve hatta Ordu'nun Fatsa sahilinde bile görülmüştür. Üstelik şimdi de Ege sahillerine doğru ilerlemektedir. Yani bu tehlikenin şimdilik sonu görünmediği gibi kimi uzmanlar tarafından çözüm olabileceği kaydedilse de önümüzde 10-12 yıl gibi çok belli olmayan bir süreç var gibi duruyor. Peki biz bu hale nasıl geldik? İşte asıl konu bu. Doğanın dengesini çok sistemli bir şekilde bozarak bu hale geldik diyebiliriz. Deniz şartlarındaki bazı anormallikler sebebiyle bu anormallikleri dengelemek için mikroalgler hızlı bir şekilde çoğalmakta ve strese girmekteler. Dolayısıyla koruma içgüdüsüyle ortama salya salgılarlar. Bu salgılar hızlı bir şekilde yayılarak, çoğalarak müsilaj yapısı ortaya çıkar. Çünkü biz doğaya ayak uydurmak yerine doğayı kendimize ayak uydurmaya çalıştık. Düşünce gücüyle çalışabilen insan, düşünemeyen eşsiz doğayı yaptıklarıyla yok etmeye doğru 30-40 yıldır uğraşmış ve sonunda sona yaklaşılmıştır. Az kaldı ha gayret. Asıl sorun ise gördüğümüz terk edilmiş bir şehir görüntüsü değil. Asıl sorun bu görünümün altında olanlar. Yani deniz yatağının nasıl etkilendiği. Mikroorganizmadaki artış sebebiyle doğal bir oluşum olan müsilaj, hızlı yayılımı ve kapladığı alan ile deniz suyu ile atmosferin bağlantısını keser ve balıklarımız, tüm deniz canlılarımız, bütün bir ekolojik yaşam için ciddi bir tehdit oluşturur. Hatta tehditten ziyade müsilaj tabakası altında kalan tüm yaşam sonlanmaktadır. Özellikle de deniz altında sabit bir şekilde yaşayan istiridye, midye, deniz patlıcanı gibi organizmalar müsilajla kaplandığı için ciddi zararlar görmekte ve ölmekteler. Peki müsilaj nasıl oluştu? Ne siz sorun ne ben söyleyeyim diyeceğim ama vazgeçtim. Siz sorun, ben de söyleyeyim. Biraz da böyle yapalım. Müsilaj deniz suyunun sıcaklıktaki artışı ve denizin hareketsizliği ile birlikte bazen oluşsa da bizim müsilajımız tabii ki de öyle anlık ya da sürelik bir şey değil. Ülkemin müsilajı bile farklı. Aslında müsilaj oluşumu için 3 şartın aynı anda gerçekleşmesi gerekir. Dediğim gibi denizdeki sıcaklığın artışı, denizdeki durağanlık ve deniz içinde azot fosfor yükünün yüksek olması. Bu üçü nasıl olduysa aynı anda bir araya geldi ve deniz salyası oluştu. Nasıl mı oluştu? 1. Son 40 yılda deniz sıcaklığı 2,5 derece yükseldi. 2. Marmara Denizi zaten Karadeniz ve Ege Denizi arasında sıkışmış bir deniz olduğu için her zaman durağandı ve şartlardan birini zaten otomatik olarak sağlıyordu. 3. Marmara Denizi çevresinde yaşayanların hem evsel hem de endüstriyel atıkları doğrudan ya da dolaylı olarak denize gitti. İşte bu şekilde sistemsel olarak doğayı çökerttik. Deniz insanlara rağmen bu kirliliği engellemek için fazla azot ve fosforu tüketmeye çalışsa da düşünemiyor demiştim ama belki de düşünüyor. Tüm bu şartlarla müsilaj tehlikesi ortaya çıkmıştır. Müsilajın tehdidinin yanı sıra Marmara'daki tüm balıkçılar ve tekneleri oldukça zarar görmüştür. Deniz araçlarının bakım maliyetleri de cabası ve dolayısıyla turizm sektörünün de etkileneceği kaçınılmazdır. Tüm bunların yanında hem estetik açıdan hem de doğanın ve dolayısıyla bizim sağlığımız açısından tehlike altında olduğumuz yeni bir dönem başlamış durumda. Hayırlı olsun. 2 yıl önce genetik yapımızdan dolayı bulaşmayan koronavirüs başka ülkelerde tamamen normale dönerken farkındaysanız biz hala nasipleniyoruz. Böyle böyle müsilajı virüsün çıkmayacağını nereden bilebiliriz? Maskeli adamsız kalmayan dünyamızda kim bilir daha neler olacak? Peki bu durumdan, deniz salyasından nasıl kurtulabiliriz? Tabii ki ortaya çıkma sebeplerini ortadan kaldırarak, mesela sanayi atıklarını temizleyerek, deniz çevresinin komple sanayileşmesini engelleyerek, arıtma sistemlerini olması gerektiği gibi kurarak, Marmara Denizi'nin atık yükünü azaltarak, paranın doğadan daha kıymetsiz olduğunu bilerek, kendi bilincimizi değiştirerek, doğaya bıraktığımız çöplerin yıllarca yaşadığını bilerek, bilinçlenerek ve en önemlisi doğayı doğayla yalnız bırakarak düzeltebiliriz. Aslında biz yapamadık doğa, sen yap diyerek. Peki bu sistemsel çalışarak doğayı yok etme çabasından sonra mümkün mü? Hala arabalardan, camlardan çöplerini sokağa atan, ötekini düşünmeden rahatlıkla yaşayan ve doğanın çöplerini yok edeceğini düşünerek denize atılan plastikten sorumlu hissetmeyen insanlar olduğu sürece mi? Bir şeylerin düzeleceğini değil ama daha da kötüye gideceğini rahatlıkla söyleyebilirim. İşte tek değişmeyen şey de bu. Her şeyin gün geçtikçe kötüye gitmesi. Dediğim gibi oldukça kötü bir zamandan geçiyoruz. Ancak henüz daha kötüsünü görmedik. Aa, bu ne ya? Ha, 2020'de kullandığımız maske. Vay be. Nereden nereye?
Zombiler geliyor.
Geliyorum.
Kafasına vuracaksın. Evet arkadaşlar, zombilerden kurtulmamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı, zombi olmamı istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve eğer siz zombiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediniz, izlemeye devam edin. Teşekkürler.